Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle harika bir şey yapacağım. Ben çünkü çok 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 heyecanlıyım arkadaşlar. Çünkü iki yüz abone olduk ve hepiniz bu e, sizin sayenizde oldu bu şeyler. Çok çok teşekkür ederim arkadaşlar. E, ve bir sürprizim daha var arkadaşlar. Ada beni kanalımı seç, seçti. Evet, her zaman beni göreceksiniz yani. Ee, şaşırmayın, her zaman beni göreceksiniz. Göreceksiniz çünkü. Şaşırmayın, tamam mı arkadaşlar? Şaşırmayın. Şaşırmayın. Çünkü miniş açılımın, açılımlarında falan beni hep göreceksiniz. Bu arada iki yüz abone olduğum için e, ben süslenip geldim. Hasbro benim nedense mavi en sevdiğim renk gibi yapmış. Yani gözüm mavi, eteğim mavi, tacım da maviydi ama, ama ben artık maviden sıkıldığım için pembe taktım. He he. Aslında makyaj da yapacaktım ama adı izin vermedi. <laughs> Şimdi arkadaşlar bu videonun konusuna geçelim. Biliyorum iki yüz abone ama arkadaşlar bu videoda bütün minişlerimi tanıtacağım. Ee, uzun zamandır böyle bir video izliyordum. İstiyordum. İzliyordum. Neyse arkadaşlar. Ee, o zaman hadi başlayalım. Arkadaşlar elime ilk gelen minişimi aldım arkadaşlar. İlk gelen minişim elime geldi. Böyle bir miniş arkadaşlar. Bu şekilde bir minişim var. Bu arada arkadaşlar benim halam ve babam daha çok bana e, kafası yanlış olan falan minişler getiriyor. O yüzden onlara şey yapmayacağım arkadaşlar. Göstermeyeceğim. Neyse devam edelim biz. Kaplan miniş. Gördüğünüz gibi bu şekilde miniş. Arkadaşlar ben bu şekilde miniş demeyeceğim. Sadece şöyle şöyle koyacağım falan. İşte. Öyle. <laughs> Bu ne bilmiyorum, sana bu köpek. Kuzucuk. Bunun açılım videosunu eğer istiyorsanız arkadaşlar kanalıma bakabilirsiniz. Mimi. Bunun kolyesini ben taktım ve küpelerini arkadaşlar. Bu da e, şey kostümle çıkıyor sanırım. Bu kavanoz minişti, hatırlamıyorum arkadaşlar. Neyse. Tada. Bunu ben, ben gözlerini boyamıştım arkadaşlar. O yüzden çok güzel olmadı. Ben bunu çıkacağını sanmıştım ama ne kadar uğraşsam da çıkmadı. Bunun kuyruğu varmış gibi düşünün. Ve benim ilk minişime geldik. İlk minişim. Annemin aldığı bir kurbağa miniş. İlk minişim bu arkadaşlar. Çok güzel bir kurbağaymış. Ben bunu çok seviyorum. Çünkü arkadaşlar ilk minişimdi bu. Bunu hiç göstermek istemiyorum ama.
Bu miniş arkadaşlar, bu bana bir hediyeydi. Ela diye bir arkadaşım vermişti bunu bana. Bir de bunların üstünü ben boyadım. <laughs> Neden bilmiyorum arkadaşlar. Ben bunun çıkacağını sanmıştım yine de ama çıkmadı. Ve çoğunuzun bilmediği, çünkü çok fazla videolarda kullanmadığım balık miniş. Tada! Bu şekilde bir balık miniş. Çoğunuz bu çoğunuzda bu miniş vardır. Çünkü bu miniş her yerde var neredeyse. Yani Türkiye'de bile var. Ben biz bunu mesela e, Gordon'dan almıştık. Evet. Bunun kafası yanlış mı bilmiyorum ama şöyle bir sette çıktı bu arkadaşlar. Birkaç şey de vardı. Ee, bunun neden burası kıl var? Neyse alalım onu. Ee, bu miniş e, bir paketten çıktı arkadaşlar. Yani kafası yanlış mı bilmiyorum. Muhtemelen yanlış çünkü öyle gözüküyor. Ama paketten çıktığı için olmayabilirdi belki. Bu sanırım miniş değil arkadaşlar. Böyle plastik minişler var. Bunlar sanırım miniş değil arkadaşlar. Şöyle bir tane daha var. Şöyle inek miniş. Bunun burası dönmüş ama neyse sonra düzeltiriz. Böyle ne olduğunu bilmeyen miniş. Ve bu. Bunların miniş olduğunu düşünenler lütfen yorumlar açıksa ne olur açık olsun. E, yorumlara yazsın arkadaşlar. Muhtemelen açık değil ama. Neyse bunları kaldıralım. Tamam, devam edelim. Bu minişimi gösterdiğimde muhtemelen aklınızdan kafalarını, kafalarını madem yanlış olanları madem e, şey yapmıyorsun, göstermiyorsun, neden bunu gösterdin diyeceksiniz. Arkadaşlar bu da az önceki gibi az önceki setten çıktı. Üçlü minişler vardı bunda. Böyle arkadaşlar ama ben diğerini sanırım kaybettim. Ya da ne olduğunu hatırlamıyorum. Muhtemelen kaybettim ama üç, ikili de olabilir arkadaşlar. Neyse devam edelim. Arkadaşlar bunlar benim en sevdiğim minişler olduğu için vücutlarını göstermeyeceğim. Sadece kafalarını göstereceğim. Bu arkadaşlar büyük bir setten çıkıyor. Muhtemelen hepiniz biliyorsunuz. Bu da. Alalım. Aslında bu değil. Bu da büyük setten gelmiyor. Dede minişimiz ve kanal minişimiz. Onu göstermeyeceğim. Zaten başta görmüştünüz. Niye beni göstermiyorsun ya? Neyse. <laughs> Video uzun olmasın diye bütün minişlerimi takacağım. Küçük minişlerim. Küçük minişlerim arkadaşlar. Küçük minişlerimi şey yaptım gördüğünüz gibi. Çıkartalım. Ve son miniş. Evet arkadaşlar. <laughs> Bugünkü videomuz bu kadar da. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok severim. Hoşçakalın.